Vefa ehli kimlerdir? Vefa nedir? Vefa İstanbul'da bir semt olarak algılanırsa işte o kimse bizden değildir. Meşhur bunu söyledim ya, o yüzden bunu söylediler. Vefa böyle sevgisinde, samimiyetinde, dostluğunda disiplinli olan, devam eden kimsedir. Zıttı ne? Vefasız. Bu da nedir? Sevgisinde, dostluğunda, muhabbetinde böyle çabuk unutan, bağlı kalmayan kimsedir. O yüzden vefa, Allah'a karşı vefa, Allah'a bir söz verdik. Ne dedik? Elestü dedi. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ondan sonra biz de evet sen bizim Rabbimizsin dedik. Allah'a karşı vefalı olmamız gerekir. Sözümüzde duracağız. Ve o ruhlar aleminde vermiş olduğumuz söze vefalı davranacağız, sadık davranacağız. O ahdimizi yerine getireceğiz. İkinci vefa borcumuz ne? Hz. Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve selleme. Biz Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine de vefalı davranacağız. Onun sünnet-i seniyeye sımsıkı yapışacağız. Ben bir sufi tırnak içerisinde dairesindeki bir kimsenin üçüncü vefası üstadınadır. Biz üstadımıza da ne yapacağız? Vefalı olacağız. Ve o bize Kur'an ve sünneti öğretti. O bize Allah'a dostluğu öğretti. Asla ne yapacağız? Biz onu unutmayacağız. Onu bırakmayacağız bu manada. Sırtımızı dönmeyeceğiz. Ve o yüzden biz vefasız olanlardan olmayacağız. Birisinden bir iyilik görmüşüz. Birisi bize bir iyilikte bulunmuş. Biz ona vefasız davranmayacağız. Biz ona sırtımızı dönmeyeceğiz. O yüzden vefa dostluğunda, samimiyetinde, ondan sonra arkadaşlığında, sevgisinde geçici olmayan kimsedir. Allah muhafaza eylesin. Vefalı kimse odur. O yüzden Allah cümlemizi vefalı olanlardan eylesin. Ve vefa ehli dediğimizde o, ben bazen zaman zaman derim ya, yani arkadaşlıklarınızı bir geçici heva ve hevesin, bir metanın üzerine kurmayın. Yani Allah bizi affetsin. Ben normalde bizim topluluğumuzun içerisinde paranın, pulun, makamın, mevkinin girmesini istemem. Sebebi ne? Bunlar insanın vefasını bozan şeylerdir. İnsanların ihlas ve samimiyetini bozan şeylerdir. O yüzden peygamberlerin büyük bir çoğunluğu din anlatmalarından ve tebliğlerinden dolayı bir ücret almamışlardır. Hiçbirisi de.
Ve hepsi de der ki bizim ücretimizi verecek olan Allah'tır. Ve Kur'an'ın diliyle sizden ücret istemeyenlerin peşinden gidiniz der. İşte böyle bir dünyevi meta, böyle bir dünyevi bir faydalanma insanların vefalarını bozar, ihlaslarını bozar, samimiyetlerini bozar. Vefa ehli kimdir o zaman? Vefa ehli sevgisinde, dostluğunda, arkadaşlığında, kardeşliğinde, evlatlığında, eşliğinde asla geri dönmeyi düşünmeyen, bakın geri dönmeyi düşünmeyen, her gün kendisini dostlukta, arkadaşlıkta, eşlikte, ondan sonra muhabbette tazeleyen kimsedir. O yüzden Allah bizi onlardan eylesin inşallah.